I E M S yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün akşam üzeri bir yoldan sevdiğim bir kardeşim Nuri de. Nuri arabayı yeni almış. Biz de ayağımızın tozuyla bizim samimiyetime güvenmiş. Berk'le de konuşmuş. Kuantum istedi. Biz de onu beş yüz yirmi beş kilometre yol yaptık. Arabasına, Captiva'sına sistemi montajladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arabamız Captiva. Tecrübeye çıkmayacağım. Kendi görevinden dolayı. Yalnızca arabayı çekiyorum arkadaşlar. Kendisi de memur zaten. Kendisini de almıyorum kendi görevinden dolayı. Biz ondan e, Nuri geri bildirim istiyoruz senden. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Saygılar diliyorum.